Can Ataklı'yı bir verelim. Hani buraya gelmişken, konu buraya gelmişken şunu es geçmeyelim. Can Ataklı'yı bir verelim.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Salonu'nda ki Türk bayrağı kaldırıldı, konmadı falan diye. Şimdi buna benzer birçok olay var. Yani böyle bir yeniden oralara devralınca. Şimdi şunu söyleyeyim. Bazı hani çok
Ne dedi şu ana kadar? Çok net bir tarif, bir şey söyledi.
Bayrak kaldırılmış dedi, değil mi?
Bayrak buna benzer işler yapılıyor dedi.
Evet.
Yeniden devralınca belediyeleri dedi. Yani kayyumdan aldılar.
Oluyordu zaten diyor eskiden de.
Sert gidecek üstüne herhalde.
Evet. Efendim?
Üstüne sert gidecek herhalde.
Değil mi? Yani Türk bayrağına kaldırılmış, otur Atatürk şeyi kaldırılmış, küfredilmiş falan filan. Arkasında sağ tarafında kocaman bir Atatürk portresi bulunan Cumhuriyetçi, Atatürkçü falan filan değerlere sahip Can Ataklı'nın bundan sonraki cümlesi açar ağzını yumar gözünü olması lazım, değil mi?
Tabii.
Şimdi başa alın. Ekran başında bizi izleyenler bu gözle izlesinler.
Yükselmesi lazım.
Yükselmesi lazım. Yok öyle bir şey. Peşin söyleyeyim de ver.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Salonu'nda ki Türk bayrağı kaldırıldı, konmadı falan diye. Şimdi buna benzer birçok olay var. Yani böyle bir yeniden oralara devralınca. Şimdi şunu söyleyeyim. Bazı hani çok sevdiğim, güvendiğim Kürt kökenli insanlar var İstanbul'da da. Yani bunların bir kısmı siyaset içinde, bir kısmı hakikaten DEM Parti'yi yürekten destekliyor. Onlara şu soruyu sordum. Ya bunlara gerek var mı kardeşim? Yani bunlar sembolik şeyler. Yani orada Türk bayrağını kaldırırsan ya da İstiklal Marşı'nı
Sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.